Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lunc'u takip eden arkadaşların video sonuna kadar izlemesinde fayda var. Niye böyle diyorum? Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere bir LUNC dağıtım işi var arkadaşlar. Yani LUNC kazanacağınız, kazanabileceğiniz bir platform Edward Kim tarafından yayınlandı. Şöyle özetle hemen e, videonun başında anlatayım. E, bu Edward Kim'in bir oyun çıkartıyordu. Bildiğiniz üzere bu oyunun demo sürümü yayınlandı ve bu oyuna e, LUNC cüzdan adresinizle kaydolduğunuz zaman sizlere airdrop gibi düşünün bunu. Airdrop gibi sizlere e, bir LUNC tahsil ed-, tahsis ediliyor arkadaşlar. Bunu buradan e, altını çizelim. Önemlidir. Bunu merak eden çok fazla arkadaşlar vardı. Bir de e, böyle şeyleri sizlerle paylaşmak da istedim açıkçası. Ben kazandıysam siz de kazanın, ben kazanacaksam siz de kazanın diye. Şöyle hemen tweetimize geçelim. Edward Kim tarafından paylaşıldı arkadaşlar. Bugün itibariyle diyor ki Unity üç D'de LUNC F P S oyunu oynamaya çok ilgi var gibi görünüyor diyor. Hadi bakalım demiş. Cüzdan adresinizi girin, size LUNC gönderecek demiş. Arada bir kasayı dolduracağım diye de eklemiş. Buraya bizlere de bir oyun linki bırakmış arkadaşlar. Yine biz bunun sağlamasını yapmak istedik. Acaba dedik Edward Kim'in hesabı mı hacklendi vesaire diye e, bir inceledik arkadaşlar bunu. Linki de tıklayacağız şimdi birazdan. Yorumlara da baktık. Şu şekilde herhangi bir hacklenme durumu söz konusu değil arkadaşlar. Oldukça da ilgi var buna. bin dokuz yüz kişi beğenmiş mesela. Ee, şimdi bu linke tıkladığımız zaman da yine şöyle, e, bir sayfaya atıyor bizleri. Burada şu Enter Text yazan yere LUNC cüzdan adresinizi ekleyip play dediğinizde oyun oynuyorsunuz ve sizlere direkt LUNC gönderiyor. Sizin cüzdan adresinize LUNC gönderiyor arkadaşlar. Eğer LUNC kazanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Terra Rebels da yine, e, bir bu konuyla ilgili bir ekleme yapmış. Demiş ki Profesör Edward Kim E D K iki yüz sekiz birinci şah-, şahıs nişancısı oyunu, yani F P S oyunu demosunu başlattı diyor. LUNC kazanmak isteyenler diyor bu oyunu oynayabilir vesaire demiş. Aşağıya yine aynı linki bırakmış arkadaşlar. Dediğimiz gibi sayfaya, LUNC sayfasına geldiğimizde şöyle aşağılara indirdiğimizde yine bakın burada cüzdan adresleri, oyunu oynayan kişilerin, e, düşünceleri, yorumları vesaireleri var. Biz inceledik, herhangi bir kötü yorum yok. Tam tersi LUNC alanlar çok fazla arkadaşlar. Eğer LUNC almak istiyorsanız sizler de buradan cüzdan adresinizi girip play diyebilirsiniz. Biz de şimdi bunu, e, sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce tabii ki de bir ufak reklamımız var. F T U S D T nokta com'dan günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolarak bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizler de beş yüz dolar temel hesabımıza aktardık ve günlük otuz beş dolar çekiyoruz. yüzde yedi oranında kar veriyor. Tabii ki de yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış. Biz kendi yatırımımızı yaptık ve günlük olarak kazancımızı çekiyoruz. Aşağı bırakacağımız linkten site inceleyebilirsiniz. Şimdi dostlarım şurada kontrole tıkladığınız zaman size oyun kontrollerini gösteriyor. Klavyeyle oynayacağınız ya da, e, joystickle oynayacağınız kontrolleri play dediğiniz zaman direkt oyunu başlat, başlatıyor arkadaşlar. Bakın şu anda oyun başladı. Gördüğünüz gibi, e, şu şekilde ilerliyoruz ve şu robotları öldürüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın beş lunc kazandık şu anda. Üstüne gidiyorum ve ben beş luncumu aldım. Artı beş lunc aldım şu anda. İler-, ilerledim dostlarım. Bu şekilde gidiyorum. Bakın yine burada bir, e, artı var. Tabii ben de oyunu ilk defa oynuyorum. Bakın burada büyük bir robot var. Bu robotu öldürmeye çalışıyorum. Şu şekilde. Şu anda evet, mermim tekrardan sağ alt kısımda mermi kısmı var. Şu şekilde. Evet, oyun şu anda demo olduğu için oyun hızlıca bitti. Buradan biz de e, direkt luncumuzu aldık arkadaşlar. Tabii ki de sizler de bu şekilde luncunuzu alabiliyorsunuz. Bakın airdrop gibi düşünün bunu. Buraya gelip play again dediğiniz zaman yine tekrardan girdik buraya. Bu şekilde buradan cüzdan adresinizi girip oyunu oynadığınızda geliyorsunuz, beş luncunuzu alıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Daha sonrasında böyle e, farklı oyun içerisinde demo olduğu için buralarda böyle dolaşabilirsiniz. Bakın biz bir kere aldığımız için sanırım bir daha alamıyoruz diyecektim. Aldık. Şu şekilde yine gidelim. Yine burada bir can şeyleri var. Şu şekilde canımız full şu anda zaten. Yine burada robot var. Robotu kesiyoruz. Şöyle biraz da yaklaşalım. Mermimizi fullleyelim. Evet, beş lunc diyor gördüğünüz gibi. Totalde sanırsam on lunc veriyor arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi bu oyun şu anda demo sürümünde ve bu demo sürümü bittiği zaman muhtemelen daha yüksek lunçlar kazanabileceğiz. Bu oyunla ilgili de bizlerin düşüncesi oldukça iyi, olumlu, lunc topluluğunu destekleyen bir oyun. Zaten sizlerden de çok fazla ilgi vardı bu oyuna. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik böyle bir oyunun, böyle bir projenin olduğunu. Bu proje hemen hemen bitmek üzere diyebiliriz. Sizler de buraya gelerek luncunuzu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.